Uzaktan kumandalı silah sistemleri alanında dünya markası olan ve halihazırda bu alandaki ürünleri 20 farklı ülkede kullanılan ASELSAN'ın denizlerdeki ürünlerinden biri Muhafız. Muhafız halihazırda ASELSAN'ın denizlerdeki en yüksek kalibreye sahip uzaktan kumandalı silah sistemi. Muhafız 30 mm MK44 Bushmaster 2 silahını kullanıyor ve dakikada 200 mermi atabiliyor. Sistem 15 ila 60 derece arasında değişen yükselme açılarına ve kayar bilezikle 360 derece yan dönebilme kabiliyetine sahip. Sistem hedef belirlemek için temel olarak gelişmiş gündüz ve gece elektrooptik kameralarını kullanıyor. Gemi radarlarıyla da entegre çalışabilen Muhafız, kendi elektrooptik sensörünü kullanmadan da gemi radarının bilgilerini sağladığı hedeflere otomatik angaje olabiliyor. Sistemin elektrooptik sensör kısmı Güngör HD yüksek çözünürlüklü gündüz kamerası ve ASIR termal kameralarından oluşuyor. Ve sistem bu sayede oldukça yüksek kalitede gece gündüz görüntü alabiliyor. Ayrıca ASELSAN, elektrooptik sensörlerin daha da kabiliyetli hale gelmesi için çalışmalarını sürdürüyor. Muhafız, gelişmiş elektrooptik kabiliyeti sayesinde entegre olduğu deniz platformunun keşif, gözlem ve durumsal farkındalık kabiliyetlerini de önemli ölçüde arttırıyor. Muhafız, Savaş Harekat Merkezi'nden veya köprü üstüne kurulan konsollardan kontrol edilebiliyor. Yine isteğe göre düşük, orta veya yüksek atış hızlarından atışlar yapılabiliyor. Muhafızın oldukça yüksek bir takip kabiliyeti var ve asıl olarak su üstü asimetrik hedeflere karşı görev yapıyor. Fakat hava hedeflerine de kısıtlı olarak angaje olabiliyor. Muhafıza yurt dışından oldukça talep gösterilmekte. Halihazırda Katar, Azerbaycan, Hırvatistan, Filipinler ve Malezya'nın donanmaları muhafız entegreli farklı çaplardaki gemileri kullanıyor.